Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeyi inceliyoruz. Bir de görevleri de yapalım. Ne isterseniz. Şeyime bak. Ya biliyoruz yanında. Nita çok güzel. Şu ber şu beriyi de çok beğendim de. Ama beriyle hiç oynamıyorum. Oynadığım ve güzel bir karakteri alacağım. Ama hiç Grey'le oynamıyorum. Tek Grey'le oynuyorum. Ama Grey de zor karakter olduğu için. Um, ya burada da mı var? Ben tek bu sandım. Şu maç yok görevini değiştir. Sen de değiştir. Tamam. Aa, diğer videoda bildiğiniz gibi Mortis'e hiper açacağım. Bir tane görevimiz bitsin de. E açıldı ki bu. Dur izleyin. Ama ben bunları almayacağım, biriktireceğim. Sadece kredileri alacağım. O da mega açmak için. Ne oldu? Ne oldu? Bir tane pizzayı ben nereden kazandım? Al ücretsiz. Ücretsizdir, ücretsizdir. Hastayım ha, abone olup like atın. Benim için. Hmm. Oğlum bu Edgar niye aşağılara düşüyor? Ben alacaktım. Hani ne alsam? Edgar. E bot geldi. O sırada bizim takım. Ha bak adamda da brawl stars varmış.
All right, divine intervention.
Da ben aynen.
Divine intervention, anyone? Try again, or maybe don't. Prepare to face divine disinterest. Divine intervention, anyone?
Loyalty and duty.
Basitti.
El Primo!
Soy el mejor.
Hush, little baby. Hush, little baby. Like a papillon, let the carnival of carnage begin. La la, la la, la.
Bak yine Edgar alacağım. Yine bot. O zaman Mortis alacağım. Tadını çıkartarak oynayacağım. Gerçekten de bot. Aa bak Grow'da hiper var bunun.
Bringer of doom!
O Kasım bayrağını gördünüz mü? Ben bir tane dislike almam lazım ya. Dislike'la oynamayı seviyorum. Dislike'la oynayacağım ben.
I bring you the gift of darkness.
Hepsi böyle iç içe topluca gelsin bir. Dedim ben. Hayır. Orada atamaya da bilirdim ha.
Bringer of doom!
Kulüp. Dur şunu da şeyini alacağım. Rabiozi. Yo. Küçük kupa. Senin içinden ne çıkacak? üç. Frank'e şey. Değil üç. Şimdi seç. Oha! Çok mutlu oldum. İki tane kostüm çıktı. Destansı. Yine destansı.
Şu şeyleri alayım. Tamam. Oo, ben bunu mu alsam? Ama şeyim yok, dört tane. Diğer hesapta ne kadar oluyor? Aa, bedava. Demek ki ona dokunmam lazımmış. Şuradan pizzalarımı alayım. on yedi tane. Hiper şarj hala burada duruyor mu ya? Ama senin de hiper şarjı kötü değil. Bir vuruyorsun adam uzaya gidiyor. on sekiz alsam mı ki? Alayım ya.
Another day, another dollar.
Ya hiç düşünmeden alıyorum ya. <laughs>
Another day, another dollar.
Ne Yusuf kim? Grom.
I go now.
Ben pony sevmem. Sevmem. Şunu sezon ortadan kalksın diye bir alayım ben şunu. Şimdi bütün ihtiyaçlarını. Lan! iki ve iki başla diyor. Diğer hesapta başlayalım, bekle. Şunları bir alayım da. Yeni ne geldi lan? Tek kredileri alacağım demiştim. Bir tane daha kredi oldu. Özellikle şu anda görev yapmam lazım. Tamam. Da ben şun, şunu merak ettim. Yarışmaya ya neyse boş verdi. Bugün mega açabiliriz. Bugün mega açabiliriz. Tabii ki de. Güç sütü. Adamda sütü yok. Ay bir tane de yok. Ama sen de var. <coughs> Al bir, bir tane. Al sen sörtünü al. Harca lan. Sonda mı bir alıyor? Bir alacaksan alsana ya. Boşuna niye beklettiriyorsun? He, bende de aynısı var. İnanmıyor musunuz?
I bring you the gift of darkness. How dare you?
Okay.
Kaç. Hayır. Her şey bende. Şu barlıyı öldürürsem iyi. Şunu da öldürürsem iyi. Hop hop. Ondan sonra sen bir gel. Heh. Bizim bu sen nasıl öyle diyor? Oğlum efsane misin lan, kendine gel. Ne ara oğlum olduk? Her şey bende. Hop yes. Son anda. Canım bin. Aa yine açılmış. Üç tane daha açabilir miyim? Açabilirsem açayım ya, ne olur. Soyun çak. Neredesin? Bir de sıcak patates. Heh. Çaka yeni aksesuar aldım. Bu kötüydü. Yanlış falan yaparsak bunu şey yapalım hemen ultimiz de olsun diye. Korkunç. I don't flag. Hemen şuraya atarak başlayalım. Tay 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 tay. Yetişiyor, çok iyi. Çok iyi. Buradan yetişiyor mu? Yetişiyorsa çok mutlu olurum da. Yetişmiyorsa aksesuar basarım. Yapacak bir şey yok. Lan yetişiyor. Siz ne yapıyorsunuz lan? Ha. Ha, hayır yapma yapma. Dın dın dın. Dın dın. Ya son anda öldürdü ya. Hayır hayır yapma yapma yapma. Hayır yapma. Yapma. Yapma.
Ulti dal ulti ulti. Yes! Son anda. Helal. Bir kille yıldız oyuncuyum. Bir kille yıldız oyuncuyum. Ben daha ne yapayım? Ama mega açar mıyım lan? Kaça açılır? otuz yedi. Ya şu krediyi alsam hiçbir şey istemiyorum ya. Soygun. Yine çak. Çak. Bakın. Bir sütü, iki Edgar, iki hiper şarjım oldu. Bir Mortis, bir Buzz. Yine dört oldu. Ben bir şey anladım. Bıçakta. Allah. Pokoloko. Ama patlatamazsın biliyorsun değil mi? Lan. Hayır Colt git. Git. Ortada kaldım. Ortada kaldım. Hayır. Bizimki elli yemiş. Siz ne yapıyorsunuz? Lan. Hayır, hayır, hayır. Git, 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 git. Git. Hayır, hayır. Çüş. Çüş yani. Ben ne yapayım? Ben ne yapayım?
Have much fear, Mortis is here.
Kim alacak da özür dilerim aldı.
Umut. Hadi Turmuş ablana gidip bir kahve içip gelelim. Gel çocuk.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim.
Darkness.